Merhaba arkadaşlar, ben Ceren İkizler, Ceren Hoca. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Benimle beraber ilerleyen arkadaşlarımızla birlikte. Bugünkü ünitemiz psikolojinin o duyum algıya başlamıştık ya arkadaşlar. Algıda seçicilik, algıda organizasyon ve algı yanılmaları kısmına geçmiş bulunmaktayız. Bu konuyu da bitirdikten sonra duyum ve algı ile alakalı sorulara artık başlayabiliriz. Soru çözümüne de başlayabiliriz diyebiliriz. Şimdi geçelim bakalım algıda seçicilik, algıda organizasyon ve algı yanılmaları. Bu, bu konular biraz öğrenmeden önce bizim temelini oluşturacağımız konular. Çünkü öğrenme ünitesine geçtiğimiz zaman artık şu kısımları tamamen biliyor olmamız gerekecek arkadaşlar diyorum. Algıda seçiciliğe geçiyorum. Evet, e, dikkat. Öncelikle dikkatten biraz bahsedelim. E, dikkat konusunda insanın kendisini etkilemeye çalışan uyarıcıların hepsine birden cevap veremediğini, çeşitli nedenlerle belli olaylar ya da nesneler üzerinde dikkatini yoğunlaştırması gerekmektedir. Şimdi öncelikle biz e, zaten ilk e, videomuzda, ilk çalışmamızda neyden bahsettik? Duyumdan bahsettik. Yani dışarıdan aldığımız e, bir takım bazı uyaranlar e, bizde bir duyuma yol açıyor. Yani duyum neydi? Fizyolojikti. E, sonrasında biz bu duyum e, aşamasını bitirdikten sonra da aslında onu anlamlandırmaya çalışıyoruz. Belli işlevlerden geçiriyoruz bir organizma olarak. Sonucunda da ne yapıyoruz arkadaşlar? O anlamlandırma çalışmasını sonuçlandırıyoruz. Bu bizim için bir algı yaratıyor artık duyum durumundan çıkıp bir algı boyutuna gidebiliyor. İşte bizler bu anlamlandırma işlemlerini geçirdiğimiz için kendi sürecimizde, yani bu bir işlem ve beyin, zihnimizde olan bu işlemi gerçekleştirirken aslında birden fazla olan uyarıcıya odaklanma konusunda sıkıntı yaşarız. Bu yüzden de dikkatimizi tek bir noktaya adapte etme zorundalığımız bu sebeple mevcuttur. Yani şöyle bir kavram var. Son yıllarda özellikle hani konuşulan ve karşılaşılan multitasking diye bir şey var arkadaşlar. Yani insan birden fazla şeyi de beraber yürütebilir gibi durumları da anlatmaya çalışıyorlar. Halbuki aslında yani insan zihni yani yüzde yüz verimli olarak bir şey yapmak istiyorsanız bir şeye odaklanmanız gerekir. Evet, tabii ki birden fazla uyaranla karşı karşıyayız hayatta. Örneğin siz şimdi bu dersi dinlerken evin içinde içeride konuşanların sesini duyabiliyorsunuz. Annenizin, babanızın ya da kardeşinizin sesini duyabiliyorsunuz gibi gibi. Yani aslında birden fazla zaten uyarana maruz kalıyoruz ve onları da duyuyoruz. Onlar da bizim duyum alanımızda, onlar da bizim için bir uyaran. Ancak biz e, Hangi alanda odaklanmak istiyorsak, ne çalışıyorsak, neyi yapmaya çalışıyorsak ona uyum sağlamaya çalışıyoruz, ona adapte olmaya çalışıyoruz ve dikkatimizi oraya fokusluyoruz arkadaşlar. O yüzden buraya dikkat. Yani duyum herkes de aynı şekilde gerçekleşecektir zaten. Bu fizyolojik bir durum. Ancak bizim onu anlamlandırma çabamız nedir arkadaşlar? Algı işte psikolojiktir noktasına getirecek bizleri. Yani o yüzden bazen şunu da söyleyebiliyoruz. Buraya da belirtmiştim. Görmekle bakmak aynı şeyler değildir. Her gün aynı yoldan geçersiniz ama tabelalara örneğin dikkat etmezsiniz. Yani sizin dikkatinizi çekecek bir konu olduğunda ya da gündeminizi oluşturan bir şey olduğu zaman direkt olarak orada yazılan şeye ne yapabiliyoruz? Dikkat edebiliyoruz. O yoldan kaç kez geçmiş olabiliriz ama e, üçüncü, dördüncü, beşinci ya da onuncu geçişimizde oradaki bir şeyi fark edebiliyoruz. Kaç kere buradan geçtim şunu fark etmemiştim diyebiliyoruz. O yüzden görmekle bakmak aynı şeyler değil. O yüzden dikkatimiz farklı noktalarda olabilir. Ee, bizler bu e, yapmaya çalıştığımız e, çalışma içerisinde e, mümkün mertebe e, dikkatimizi belli bir noktaya indirgiyoruz ve e, olabildiğince az şeyle ilgileniyoruz ve böylece bir algı oluşturuyoruz arkadaşlar kendimize. Az önce anlattıklarımıza şimdi bir de tanımlarımızı ekleyelim. Birlikte bir bakalım. Yine devam edeceğim örneklerime. Algıda seçicilik. Organizmaya aynı anda birden çok uyarıcı gelir. Bu uyarıcılardan bazıları algılanır, bazıları ya hiç fark edilmez ya da çok az fark edilebilir. Dikkatin belli bir nesne veya olaylara çevrilmesi ve uyaranlar arasında yalnızca ilgili olanların algılanmasına da algıda seçicilik diyoruz. Şimdi insanın çeşitli iç ve dış nedenlerle dikkatini belli uyarıcılara yöneltip uyarıcılar arasında bir seçim yapmasına algıda seçicilik denir. Algıda seçiciliğin iki temel faktörü var arkadaşlar. Bir tanesi iç faktörler, yani bireyin kendisinden gelecek olan faktörler. Bir diğeri de dış faktörler, yani dışarıdaki uyarıcıdan gelecek olan faktörler olarak ikiye ayıracağız biz bunu. Peki nasıl? Algıda seçicilik. Birazdan bahsedeceğiz örneklerimize. Şimdi hemen dış faktörler. Şimdi önünüzde e, üç tane resim var arkadaşlar. Bir tanesi çok büyük. Ben bu geçişi yaptığım zaman ilk olarak sizin dikkatinizi çekecek olan resim aslında büyük olan. Çünkü bizler şimdi dış faktörlerden bahsediyoruz ya algıda seçicilikte. E, büyüklük, küçüklük, yani uyarıcının biz buna şiddeti diyoruz. İşte bu şiddet e, büyük olabilir ya da aynı zamanda mesela benim bu yapmış olduğum sunumun arka planı siyah, yazılarım beyaz. Bu da aynı zamanda bir şiddettir. Çünkü arada iki zıt renk farkı var, bir zıtlık var. Hem e, büyük yazılar hem büyük resimler, işte gazete küpürlerinde olan şeyler mesela büyük e, puntoda kullanılan e, başlıklar ya da çok e, koyu renkli olan e, başlıklar ya da resimlerin büyüklüğü ya da küçüklüğü, bunların hepsi aslında dış faktörlerdir ve bizde bir algıda seçicilik yaratır. Yani o E, sayfaya baktığımızda büyük olan resim, büyük olan harf, işte rengi farklı olan, diğerlerine göre daha zıt bir renkte olan bir şey. Bunlar bize e, algıda seçicilik ile e, karşılık gelir ve bizim dikkatimizi çeker ve diğerlerinden önce ilk olarak büyük olanı, ilk olarak e, zıt renkte olanı e, ya da ilk büyük resmi algılamamıza sebep olur. Aslında buradaki e, olay hani bizden değil, tamamen uyarıcıdan kaynaklanan, uyarıcının boyutundan, uyarıcının şiddetinden kaynaklanan bir etkendir. Dış faktörleri alt alta başlıklar arasında sıralayacağız. Bu uyarıcının şiddeti ya da büyüklüğü olarak nitelendirilen bir faktör. Kendi içinde ayrılan başlıklardan bir tanesi. Bir diğeri tekrar, yani bir şeyin e, tekrar edilmesiyle alakalı e, olan durumda, yani uyaranda e, size dışarıdan gelen herhangi bir uyarının e, tekrarlanmasıyla alakalı durumlar e, bizlerin algıda seçiciliğine sebep olur. Örneğin sınıfta hocanız e, ders anlatırken gürültünün çok fazla olduğu zamanlarda ne yaparlar? Ya bir tahtaya şu şekilde aniden vururlar ya toparlanın artık diye alkış yapılabilir. Bunlar hemen aniden gerçekleşen ve e, sıklığı olan, yani tekrarı olan bir takım bazı, örneğin bu bir ses. Seste e, ne yaparız arkadaşlar? Algıda seçiciliği almış oluruz. Ama şöyle düşünelim bir de, e, evin içinde sürekli hani ses çıkartan bir saatiniz var. Bir süre sonra ne yaparsınız siz? E, o sese duyarsızlaşırsınız değil mi? Daha sonrasında da alışırsınız. Yani hiç varlığıyla yokluğu arasında bir fark olmaz o seste. Yani burada buradaki tekrar şu anlamda önemlidir. Çünkü şıklarda sizi bu noktada yanıltabiliyorlar bazen. E, buradaki tekrar şu anlamda önemli, altını çizerek belirtelim. Ani olan, ani ve tekrarı olan şeyler algıda seçiciliğe yol açar. Buraya dikkat. Evet, bir diğeri e, değişiklik. Burada bilerek sessiz kaldım. İlk beş saniye içerisinde acaba kimler fark etti? Değişiklik. Buradaki değişiklik ne arkadaşlar? Ben videodaki yönümü değiştirdim. Kitaplık sol tarafta ya da kitaplık sağ tarafta. Değil mi? İşte bu bir değişiklik. Ya da bir sınıfa girdiğinizde sınıfınızdaki tahtanın değişmesi örneğin hemen algıdaki seçiciliğe yol açabilir. Değişikliği hepimiz biliyoruz zaten diyorum. Tuhaflığa geçiyorum. Tuhaflık, alışık olmadığımız durumlarla ilgili bir şeyle karşılaştığımızda, bir ortamda bu alışık olmadığımız bir şeyle karşılaştığımızda ya da alışık olmadığımız bir ses, bir görüntü, her şey olabilir arkadaşlar. Bu tuhaflıklar bizim tabii ki de dikkatimizi çekiyor. Aklınızda kalması için şöyle bir örnek verebilirim.
Ee, hareketli bir öğrenciydim ben de. Varsa eğer hareketli öğrencilerimiz. Ee, ilkokuldayken e, işte teneffüste bir tane küçük bir kedi görmüştüm ve e, hani son dersimize girecektik. E, dersten çıkınca o kediyi göremeyebilirim düşüncesiyle eve götürmeyi planlıyordum çünkü çantama o yavru kediyi koymuştum ama hiç miyavlayacağını düşünmemiştim açıkçası. E, derse girdik. E, sınıf öğretmenimiz işte bize neydi dersimiz şu an hatırlamıyorum. Sadece o anı ve bakışmayı hatırlıyorum arkadaşlar. E, kedi bir anda miyavlamaya başladı ve ısrarlı bir şekilde miyavlamaya başladı. Çantamda olan kedicik. E, sonrasında da e, sınıf öğretmenimle bir göz göze gelmiştik. E, sınıfın ortasında hani öğretmen konu anlatırken bir anda kedinin miyavlaması asıl aslında buradaki bahsettiğimiz gibi bir tuhaflık e, durumuna yol açmıştı ve algıda seçiciliğe yol açmıştı arkadaşlar. Çünkü dışarıdan değil sınıfın tam ortasından geliyordu ses. E, ve benim çantamdan geliyordu. E, yani tuhaflık dediğimizde e, yani normal olarak karşıladığımız e, şeylerin içerisinde e, normal olmayan bir e, alanda yaşatılan durum. Evet, dış faktörlerden bir diğeri hareketlilik. E, bu, bunu zaten çevremizdeki pek çok şeyde görüyoruz. E, videoların içerisinde de görüyoruz arkadaşlar. Hareketli e, bir takım bazı gifler vesaireler kullanıldığı zaman daha fazla dikkat çekiyor biliyorsunuz ki. Ya da arkadaşlar e, pek çok işte e, hani market, benzin istasyonu pek çok yerin işte hani şeylerinde, kapılarında, üstlerinde renkli ışıklar vesaireler, bunlar bizlerin dikkatini çekiyor. Hareketli olan şeyler dikkat çekici özellikler taşıyor. Zıtlık, az önce de belirttiğimiz gibi benim bu yapmış olduğum çalışma arka planı siyah, yazılar beyaz ve iki zıt renk birlikte verilmiş durumda. Böylece sizlerin de aynı zamanda zıtlık konusunda dikkatini buraya odaklaması için yapılan bir çalışma olmuş oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda uyarıcının şiddeti ve büyüklüğüne geldiğimiz zaman bakarsanız başlıkların ilkinde aslında diğerlerinden farksız, o da bir faktör ama uyarıcının şiddeti ve büyüklüğü kısmı büyük bir puntoyla kullanıldı. Neden? Çünkü aslında örnek vermeye çalışırken bir yandan biz de burada pratikleşelim ve aktif olarak görelim istedim ve o yüzden de bu şekilde örnekler vermiş olduk diyoruz. Şimdi bir de iç faktörlere bakalım. İç faktörler kısmına geldik. İç faktörlerde tutum olaylara ya da durumlara olan belli bir tepki aslında tutum dediğimizde kişilerin belli bir tepkisi. Tutum zaten bir süre sonra ilgiye de yol açıyor ya da ilgilendiğiniz bir şeye bağlı olarak da bir tutum sergiliyorsunuz arkadaşlar. Tutum ve ilgi deyince beraberinde anlayabiliriz bu iki kavramı da. Hem yukarıda hem aşağıda fark ettiğimiz üzere belli takımların logoları var arkadaşlar. E şimdi bu sayfaya geçtiğimizde Acaba kimler Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı ya da N B A'yi takip eden arkadaşlarımız var mıdır? İşte burada tutum, ilgi dediğimizde örneğin mesela bir gazete haberlerine bakarken ya da herhangi bir sayfada dolanırken tutmuş olduğunuz takımla alakalı bir haber gördüğünüzde ya da onun logosunu gördüğünüzde hemen o dikkatinizi çekecektir. Bu algıda seçicilik yaratacaktır. Ya da ben bu sayfaya geçtiğimde işte Beşiktaşlı olan arkadaşımız hemen sol taraftaki Beşiktaş logosuna daha çok dikkatini çekmiş olabilir. Ya da, ya da N B A'yi takip eden herhangi bir arkadaşımız, Los Angeles Lakers'ı bilen bir arkadaşımızın hemen dikkatini oradaki logo çekmiş olabilir. O yüzden biraz dikkatinizi buraya yoğunlaştırmanız için hem de aynı zamanda örnek oluşturması için hemen logoları da aşağıya ve yukarıya bıraktım. Bu arada kimler hangi takımda arkadaşlar? Alta lütfen belirtin. Evet, iç faktörlerden e, güdü ve ihtiyaç kısmına geçtiğimizde e, şöyle düşünebiliriz. Uzun zamandır beklediğiniz, almak istediğiniz bir şey vardır. E, ve Türkiye'de çok sıklıkla bulunmayan bir şey olabilir. Ve Türkiye'ye e, satışının e, gelmeye başladığını e, düşünelim. Ve sizin de alabilecek bir e, gücünüz, maddiyatınız var. İşte bu e, kendi içinizde bunu bir ihtiyaç haline getirdiğiniz için orada ne olur? Algıda bir seçicilik olur arkadaşlar. İhtiyacınız olan bir şeyi daha çok diğerlerine göre daha fazla ayırt edebilirsiniz. Onunla alakalı şeyleri daha fazla okuyabilirsiniz. Görsel olarak daha çabuk seçebilirsiniz. İhtiyaca bağlı olarak da iç faktörlerden, yani kişinin yine kendi bireysel kendi ihtiyaçları ya da kendi güdüleriyle alakalı gerçekleşen durumda algıda seçiciliğe bu da yol açabilir. Peki beklentiye bakalım. E, beklentide de e, örneğin şöyle düşünebiliriz. Bir çok e, samimi olduğunuz, çok sevdiğiniz bir arkadaşınızla çok ciddi bir tartışma yaşadınız e, ve kesinlikle hani siz özür dilemek istemiyorsunuz. Hatalı tarafta siz değilsiniz diyelim ki. E, karşı taraftan da bir mesaj bekliyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi bu mesajı beklerken e, telefonumuza birden fazla mesaj gelecek ya da gelebilir. E, ne oldu arkadaşlar? Hemen o mesaj sesini herkesten önce siz ayırt edebilirsiniz. Çünkü bir beklenti var orada. Hani bir mesaj beklentisi var ve e, o ortamda herkesten önce telefonun sesini duyacak olan kişilerden bir tanesi yine siz olursunuz. Bu da algıda seçiciliğin bir örneği ne oluşturacaktır diyebiliriz. Meslek kısmına baktığımızda özellikle mesela ben kendimden örnek vereyim. Herhangi bir ortamdayken, yani bir özellikle bir hani kafede de oturuyor olsam ya da herhangi başka bir yerde de bulunduğumda algıda seçicilik kısmı bende de çok fazla çalışıyor mesleğim gereği. Yani kim öğrenci profilinde, kim değil gibi şeyler dikkatimi çekebiliyor ya da yapmış olduğunuz meslek bir, bir takım bazı şeylerde diğerlerine göre, diğer insanlara göre daha fazla dikkatinizi çekmesine sebep olabiliyor. Algıda seçiciliğe neden oluşturabiliyor. Geçmiş yaşantılara baktığımızda da Yani e, deneyim ve tecrübelerinizin e, getirdiği bir takım bazı şeyler de aslında algıda seçiciliğe e, yol açabilir. Yani iç faktörlerden bir diğeri e, geçmiş yaşantılar. Geçmiş yaşantılarda yaşadığımız olaylar, e, konumlar, yerler, insanlar bizde algıda seçiciliğe yol açacaktır arkadaşlar. O yüzden geçmiş yaşantıların, yani deneyimlerin, tecrübelerin de algıda seçicilikte iç faktörler alanında önemli bir yeri ve etkisi vardır.
Diğer baş
Başlığımız algıda organizasyon kısmı. Algıda organizasyon insan çevrede nesne ya da olayları önce bir biçim ve kalıba sokarak sonra da kendine göre anlamlı hale getirerek algılar. Algıyı nesnelerin anlamlı bütünler halinde kavranması olarak tanımlar isek, organizasyon da işte bu bütünlüğü temelde örgütlemek, yeni gruplar oluşturmak, gruplar halinde hatırlamaya çalışmak gibi çabaları içerecek arkadaşlar. Gruplamanın da işte kendi içerisinde e, hepimiz yapıyoruz aslında farkında olmadan, işte benzerlik, yakınlık, süreklilik, e, devamlılık yani ve bütünleme gibi dört e, temel e, ilkesi var arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım, normal şartlarda aslında yapmış olduğumuz, farkında olmadan yapmış olduğumuz şeylere bir göz atalım o algıda organizasyon için. Algıda organizasyon e, gruplamanın e, dört temel ilkesine hemen bir bakıyoruz. E, benzerlik e, başlığımız var. Hemen altında da basketbol oyuncuları var. E, biz bir e, futbolda olabilir, diğer alanlarda olabilir. Özellikle forma giyilen alanlardan bahsediyoruz buradaki, çünkü benzerlik ya arkadaşlar. Aynı formayı giyen kişiler aynı takımdan olacaklar ve biz zaten bunu bu şekilde benzerlikli bir gruplama şeklinde ne yapacağız? Algılayacağız, bir organizasyon oluşturacağız zihnimizde. Yakınlığa baktığımızda şekilde çarpılar var fark ettiysek ve iki tane şeklimiz var. Şekil bir, şekil iki. Şekil birdeki çarpılar yan yana dizilmiş durumdalar ve sanki bir grup oluşturuyorlarmış gibi bir ibare var değil mi? Orada sayılar falan da olsa gene aynı şekilde aynı düz bir sayı grubu şeklinde karşımıza çıkabilirdi. Ya da şekil ikiye baktığımızda çarpılar ayrık arkadaşlar değil mi? Biraz daha fazla e, boşluk bırakılmış. Onlar da sadece tek tek var gibi bir sıra halindeler ama sadece tek tek var gibi gözüküyorlar. Yani e, yakın olan şeyler, birbirlerine yakın olan e, noktalar, işte sayılar ya da başka şeyler, birbirlerinin yakınında olan şeyler bir grup olarak algılanabilir arkadaşlar. Genel olarak zihnimiz bunu bu şekilde ne yapıyor? Birleştirmeye çalışıyor. E, devamlılık da e, buna benzer bir şekilde gerçekleşiyor. İşte o yakında olan şeylerin bir de devamı var. Bir tane değil ki, bir hani grup haline getiriyoruz. O yüzden devamlılık. Tamamlamaya baktığımızda da tamamlamanın da şeklini e, baktığımızda örneğin mesela karşımızda bir daire var. E, bu o da olabilir, önemli değil. Ya da A harfine benzeyen e, çizgiler var değil mi? Ama boşlukları da var aynı zamanda. Ama biz bunu gördüğümüzde birinin daire, diğerinin de A harfine benzediğini ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. Ya da şu şekilde de düşünebilirsiniz. Birbirinize attığınız mesajlarda sesli harfleri e, sildiğiniz olmuyor mu arkadaşlar? Kısalttığınız olmuyor mu? Selam yazarken S L M, naber yazarken N B R gibi. Yani zihnimiz bunları tamamlıyor mu? Tamamlıyor. Karşı taraf bunu anlıyor mu? Anlıyor. Herkes anlıyor. İşte bu tamamlamadır arkadaşlar. Zihin zaten oradaki boşluğu tamamlıyor. Yani gerçeğini bildiğimiz noktada zihnimiz zaten orada eksik olan şeyi kesinlikle ne yapacak? Tamamlayacaktır. Yani pek çok e, etken e, beynin e, tamamlanmaya odaklanmasından kaynaklanan e, şekilde gelişmiştir aslında. Örneğin filmlerin e, so, bazı özellikle Amerikan filmlerinin, yani çokça zaten yapılan bir e, teknik. E, son işte sahnelerinde böyle bir soru işareti bırakmaları, filmin devamının gelecek olacağının sinyallerini vermeye çalışmaları aslında bir tekniktir arkadaşlar bizler için. Ne yapacağız? Biz daha sonrasında o filmin devamının geleceğini düşündüğümüz için aa, bu filmin ikincisi çıkmış mı acaba diye bakacağız. Burada bizim için yapılan bir oyun var. Yani beyin tamamlanma ihtiyacı duyuyor. Ya da şöyle de bir örnek verebilirim son olarak aklınızda kalması için. Örneğin yaşadığınız ya da hissettiğiniz bir aşk acısı arkadaşlar. E, tamamlanma yaşanmadığından dolayı, yani sonu mutlu bir şekilde bitmediği için, yarım kaldığı için beyin e, tamamlama ihtiyacı duyduğundan dolayı e, oradaki acıyı, üzüntüyü e, daha fazla hissediyoruz. Ya da unutamamak olarak nitelendirdiğimiz şey aslında bir noktada beynin tamamlanma ihtiyacına e, son vermemesinden kaynaklanabiliyor diyebiliriz. Peki şekil zaman dediğimizde ne anlamamız gerekiyor gruplamada? Şekil zemin kısmına baktığımızda aynı zamanda bunun içine zaman da girmekte. İşte şekil, zemin, mekan olarak da karşımıza çıkmakta. Yani biz bir takım bazı şeylerin yönlerini işte sağda, solda, önde, arkada ya da boyutunu, boyutlarını ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. İşte o hani derinlik algısı diyoruz ya, nesnenin üç boyutlu olarak algılanması, uzaklığının anlaşılması. Yani bizim yakınımızda olan bir nesnenin tam anlamıyla boyutunu görebiliyorken o nesneyi biraz daha uzaklaştırdığınızda ne yapıyor? Onun boyutu küçülüyor. Ama biz onun boyutunun e, zaten ilk olarak nasıl e, belirlediysek ve gördüysek o şekilde hayal edebiliyoruz, o şekilde düşünebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Yani balkondan aşağıya baktığımızda insanlar çok küçük gözükebiliyor, çok üst katlarda oturuyorsak, ama aslında asıl boyutlarını biliyoruz. Onların o kadar küçük olmadıklarını bilebiliyoruz gibi düşünebiliriz. Yani şekil, zemin, mekan, e, zaman e, algısı da o gruplamanın içerisinde bu noktada yer almaktadır.
Hemen bir derinlik algısı, mekan algısı ve zaman algısı ile alakalı küçük bir notum var. Ona hemen bakalım arkadaşlar. Önceden algıladığımız, tanıyıp bildiğimiz nesnelerde zaman ve uzay içerisinde bir takım değişmeler olsa da biz onları hep ilk biçimleriyle algılar, değişikliklerin farkına varmayız. Örneğin uzaktan bize doğru gelen bir otomobil yaklaştıkça büyüyormuş ya da yanımızdan giden bir kamyon uzaklaştıkça küçülüyormuş gibi gelmez bize. Evet, normalde öyle gözükür ama öyle gelmeyecektir. Bu araçları sürekli ilk büyüklükleriyle ne yaparız? Algılarız diyeceğiz arkadaşlar. Algı yanılmaları adı üzerinde yanılma, yani bir nesnenin olduğundan farklı algılanması ya da olmayan bir şeyin de aslında farklı şekilde bir algıya sebep olması da diyebiliriz. Çünkü biz burada e, ilizyonu e, hem fiziksel hem psikolojik olarak ele alacağız ama bunun içerisine not olarak da halüsinasyonu da mutlaka ekleyeceğim birazdan. Şimdi fiziksel e, illüzyonlar e, nesnenin bizde e, yani her e, işte duyumsal olduğu için nesnenin her bir bireyde ve bizlerde e, bir takım bazı yanılsamalara sebep olması gibi. Mesela tekerleğin belli bir devirde döndüğünde sanki ters dönüyormuş gibi e, görme ihtimalimiz çok çok yüksektir. Ya da e, bardağın içerine, içerisine bir işte kaşık bıraktığımızda, yarısı dolu bir bardağın içerisine kaşık bıraktığımızda belli bir açıdan kırık gibi gözükecektir. Yani e, kaşık kırık gibi gözükecektir arkadaşlar. Bunlar fiziksel e, illüzyonlar. Yani hepimizde, hepimizin yaşadığı şeyler. E, psikolojik illüzyonlara baktığımızda da kişinin e, o anki e, duygusal durumuyla alakalı gerçekleşen e, süreçleri beraberinde getirir. Örneğin e, yani korku filmi izlemişsinizdir arkadaşlarınızla. Pek çoğunuzun yaşadığı bir şeydir. E, orada görmüş olduğunuz ya da korkmuş olduğunuz bir şeye bağlı olarak e, karanlık bir ortamda kaldığınızda, eğer çok etkisinde kalıyorsanız böyle bir durumun, karanlık bir ortamda kaldığınızda herhangi bir nesnenin gölgesini başka bir şeye benzetip korkabilirsiniz karanlığın içerisinde. Örneğin psikolojik illüzyonlardan bir tanesi. Ya da bununla alakalı yapılan birkaç tane deney vardı. Bir tanesinden bahsedeyim hemen. Ee, yine bir denek grubu, kontrol grubu tabii ki ayrılıyor. Ben burada yine deney e, grubundan bahsedeceğim. Ee, bir grup işte kişiye bir odanın içerisinde bir bardak gösteriyorlar. Bardağın içinde de şeffaf cam bir bardak. Bardağın içinde de yarısına kadar su var arkadaşlar. Ee, şimdi kişilere soruyorlar, e, yani bu nedir sizce diye. Ee, bir kısmı diyor ki e, işte yarısına kadar su dolu bardak diyor. Bir kısımda yarısına kadar boş olan bardak cevabını veriyor. İşte bu cevaplar aslında daha sonrasında tekrar bir araştırılma ve kişilerin o süreç içerisinde yaşadıkları durumlara bakıldığında olumsuz ve negatif bir psikolojiye sahip olan bireyler Bardağın boş kısmı ile nitelendiriyor bardağı ve yarısına kadar boş bardak şeklinde cevap veriyor. Örneğin bu da bir psikolojik illüzyona bir örnek oluştursun sizler için. Halüsinasyon dediğimizde de arkadaşlar durum çok çok daha farklı. Yani fiziksel ve psikolojik illüzyonda bir nesne durumu mevcut ortada. Ee, psikolojik e, illüzyonda her ne kadar psikolojinize bağlı olarak gelişen bir takım bazı algı yanılsamaları olsa da halüsinasyonda da aslında gerçekte olmayan bir şeyin görülmesi. Buna sanrılar da diyebiliyoruz. Bazı e, psikolojik rahatsızlıklarda e, bunlar görülebiliyor. E, Ya da e, şu da olabilir, şöyle de bir örnek verebiliriz. E, Çok yakınınızda olan birinin e, yani vefatından sonrasında hani kişiye olan özleminiz, e, üzüntünüz sebebiyle e, onun görüntüsünü e, görmeniz de e, bir sanrı durumudur. Bu da bir e, halüsinasyon yani algı yanılsaması çeşididir. Ancak e, bu durum tabii e, çok daha farklı olarak nitelendirilir. Çok daha farklı bir şekilde analizi yapılması gerekmektedir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, duyum ve algı e, konumuz burada e, sona erdi. Psikolojinin temel süreçlerinde dürtü ve güdülerle devam edeceğiz bir sonraki konumuza. Duyum ve algı ile alakalı testlerimize artık başlayabiliriz. Ben de örneklerimi, soru çözümlerimi sizler için arttıracağım. Bununla ilgili de yazan arkadaşlarımız olmuş. Kendini deneyen, benimle beraber deneme sınavı yapan arkadaşlarımız da olmuş. Çok güzel, az yanlışımız da çıkmış. Beni de çok mutlu etti bu durum. Devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Takip etmediyseniz henüz abone ol kısmına tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.